Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerleki içeriğimiz Kitty'yi takip ediyoruz. Arkadaşlar birkaç gün önce Kitty'nin çok tuhaf şeyler yaptığını gördüm. Ve bugün onu takip etmeye karar verdim. Ama işbirlikçim tabii ki de Mutlu. Mutlu'yla beraber bugün Kitty'yi takip edeceğiz. Bakalım Kitty neler yapmış ve neler yapıyor, neler karıştırıyor. O zaman biz Mutlu'yla takibe başlıyoruz. Arkadaşlar burada Mutlu benim e, hep bu şekilde takip şeylerinde ajan gibi. Tipe bakar mısınız? Biz hep bu tür işleri Mutlu'yla yaparız genellikle. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Kitty'yi bulmamız lazım. Kitty benimle aynı dünyada ama öncelikle ona bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu çekmeden önce Kitty ile birkaç oyuna girmiştik. Crazy Run veya diğerleri gibi oyunlara girmiştik. Sonra zaten ben ona oyundan çıkıyorum diye haber verdim ama farkında bile değil. Çünkü arkadaş listesine asla bakmıyor arkadaşlar. O yüzden şu anda hiç farkında değil. Benim oyundan çıktığımı düşünüyor ama ben onu takip ediyorum bugün. Hadi gelin sizlerle beraber hemen takibe başlayalım. Öncelikle Kitty'yi bulmamız lazım. Bir dakika, gördüm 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 gördüm. Orada arkadaşlar. Nimda ve adminin yanında duruyor. Ama önce bizim bir ajan kıyafeti giymemiz gerekmiyor mu? Evet arkadaşlar, şurada bir yere saklanıp hemen ajan kıyafetlerimizi giyelim. Bu arada arkadaşlar şurada gördüğünüz yere tıklıyorsunuz. Buraya yeni şeyler gelmiş. Ne gelmiş bakalım. İşte arkadaşlar burada gördüğünüz yerde tam şu kısımda bir tane bir altına satılan bir hediye var. Her gün bu hediyelerden size gelecek. Onları almayı sakın unutmayın. Bunu size vermek istedim haber. Evet, o zaman o zaman karakterimizi tamamlayalım. Öncelikle arkadaşlar bizi görse bile e, ta- tanımaması için öncelikle ben ismimi kapattım beni görmemesi için. İs- ismim kapalı. Yani ismim Sweet olarak görmüyor. Hiç merak etmeyin o konuda. Şimdi saçlarımızı değiştirsek mi? Evet, saçlarımızı değiştirelim. Şapkamızı çıkartalım. Şapkayı ne yapsak acaba? Şapkamız olmasın, bence daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar. Direkt arkadaşlar bence şöyle yapalım. Şimdi bu, bu şapkayı çıkarıyorum.
Evet. Kombinimiz bu şekilde arkadaşlar. Her yerimiz kapalı. Bizi asla göremeyecek. Göremeyecek. Hadi bakalım. Arkadaşlar Kitty şurada olması lazım. Dikkatli bir şekilde bizi görmeden ilerleyelim. Ne yapıyor? Bir dakika. Arkadaşlar dikkat edin. Nasıl? İyi misin diyor. Neden iyi misin? Arkadaşlar gerçek değiller şu anda onlar. Bir dakika, bizi görmeyeceği bir yere gelmemiz lazım. Evet evet, bu beşin arkası. Burada, aha bakar mısın arkadaşlar? Burada bizi göremez. Ne yazıyor? Nasılsın diyor. Kiminle konuşuyor? Buz diyor. Bir dakika, Kitty ne yapıyor? Mutlu hadi gel. Mutlu susamanın sırası mı? Bir şey aldı. Elinde bir şey var. Ne yapacak onunla? İşte. Arkadaşlar. Mumyaya dönüştü. Ne? Saklan. Saklanmamız lazım. Eğil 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 eğil. Arkadaşlar mumyaya dönüştü. Gelin. Şuraya gelelim. Nerede? Bir dakika, bir dakika. Bizi görmemesi lazım. Şu okulun oraya gideceğiz hemen. Arkadaşlar şuradan gel. Dikkat edin, dikkat edin. Az kalsın görüyordu. Harika diyor. Gülüyor. Çok yakınımızda. Mutlu sakın gitme. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Bir dakika. Bizi görürse... Hayır hayır hayır. İstek atmanın sırası mı? Kitty bizi görecek. Arkadaşlar Kitty uzaklaşıyor. Hala mumya. Ya arkadaşlar ne oluyor Kitty? Neden harika diyor, gülüyor falan. Ya bizim görünmememiz lazım. Şuraya geçeceğiz. Mutlu dikkat et. Ne yapıyor? Arkadaşlar size daha detaylı göstermeye çalışacağım. Burası ne alaka ya? Gelin. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne yapıyor?
Bu ne alaka? Git git git. Arkadaşlar ne yapıyor? Ya sürekli bunlara basıyorum. Bir şey diyor, bir dakika. Ne diyor? Okuyamadım. Harika diyor. Bir şey mi yapıyorlar acaba? Nereye gitti? Nereye gitti? Arkadaşlar bakın, mumya dönüşüm gitti. Bak sürekli buradan buraya gidiyor. Kimle konuşuyor? Mağaraya gidiyor. Ne yapacak mağarada? Arkadaşlar burada mağaraya gidersek çok sıkıntı olur. Çünkü bizi görebilir. Dar alan yani sonuçta. Suyun içinde. Ben saklanacak bir yer biliyorum. Bir dakika. Umarım bizi görmez. İşte arkadaş. Ama mağaranın içinde ne yapacak kim bilir, onu göremeyeceğiz. Şu dinozorun yanına gidelim. Hayır, hayır, hayır. Ne olur bizi görme. Nerede? Ay buraya gel. Mağaradan gitti sanırım. Arkadaşlar biz buraya girelim de bizi görmesin. Mağaradaysa da. Gitti. Nereye gitti? Olamaz. Yakalandık. Kitty. Sen burada ne arıyorsun? Olamaz. O elindeki şey de ne? Arkadaşlar, Kitty'nin gizemini araştırmamızı istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kitty ne yaptı hiçbir şekilde anlamıyorum. Sanırım onu takip ettiğimizi de anladı. <gasps> Tavuğun yanında. Hayır! Arkadaşlar tavuğa ne yapıyor? Gülüyor. Arkadaşlar bu gizemi çözmemiz için part ikinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Olamaz, geliyor. Kaçın. Hoşçakalın.